Bir deprem yaşandı ve büyük bir paniğe neden oldu. Bu depremin detaylarını jeofizik mühendisi Ali İlker Bulut'la konuşacağız. Ali Bey günaydın, merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ee, öncelikle Maraş'ta yaşanan dört nokta dört büyüklüğündeki depremi yaşayan tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Detayları sizden alalım efendim, buyurunuz.
Evet, ben de sizin aracılığınızla öncelikle geçmiş olsun diyorum. Ee, bizim orta ölçekli dediğimiz depremlerden, hatta küçük ve orta ölçekli diye nitelendirdiğimiz depremlerden biri. Ee, ama tabii ha, burada sürekli bu dönemde bir deprem hareketliliği görüyoruz. Ee, geçen hafta işte on üç Temmuz'da bir yaşanan deprem var. Arkasından tekrar on beş Temmuz'da yaşanan bir deprem var. Bugün yirmi altı Temmuz. Yani bölgedeki segmentte bir hareketlilik var. Ölüdeniz'e doğru uzanan bir Doğu Anadolu fay hattı ve Ölüdeniz'de bir yaya oluşturan Kıbrıs Ege yayı diye birleşen bir alan burası ve burada fay segmentleri var. Burada da bir hareketlilik gözleniyor. Ancak siz tabii öncü deprem ifadesini sıklıkla soruyorlar ama öncü deprem ifadesini hesaplayabileceğimiz bir birimimiz olmadığı için bunlar öncü depremdir diyemiyoruz. Sadece alanı takip ediyoruz. Bunlar enerjileri düşük depremler. Ama burada bir hareketliliğin de olduğunu gösteriyor. Çünkü baktığımızda da Doğu Anadolu fay hattı üzerinde sismik boşluklar değerlendirildiğinde bu Türkeli, Doğu Anadolu bölgesindeki Pazarcık civarında işte Ölüdeniz'in ucuna doğru uzanan Türkeli diye ifade ettiğimiz bölgede bir e, sismik boşluk, bir deprem beklentimiz de var. Çünkü bu bölgeye baktığımızda en son büyük depremin e, yaklaşık bin yüz bin beş yüz on üç e, yıllarında meydana geldiğini Gölbaşı Türkoğlu dediğim segmentte, Türkoğlu dediğim segmentte görüyorum. Bu da yedi yedi buçuk büyüklüğünde bir deprem. E, yine Antakya segmentini incelediğimde aşağıya doğru indiğimde bin sekiz yüz yirmi iki, bin sekiz yüz yetmiş iki gibi geçmiş dönemlere ait depremler olduğunu görüyoruz ve bu bölgede bir sismik boşluk olduğunu, aynı İstanbul gibi, İstanbul'daki gibi bir sismik boşluk olduğunu gözlemliyoruz. Ama bunlar enerjiyi yükler, azaltır. Bunlar enerji azaltabilecek depremler de değiller. Yani buradaki sismik boşluğu giderebilecek boyutta depremler de değiller.
Hı hı. Ee, Ali Bey şunu sormak istiyorum. Tabii haliyle e, özellikle o bölge halkı endişeli ama bu tarz depremler olunca haliyle Türkiye'de bir deprem bölgesi ve diğer şehirlerde yaşayan vatandaşlar da panik haline e, geliyorlar. E, bu deprem herhangi bir e, fay hattını, diğer fay hatlarını tetikler bir boyutta deprem mi? Bunu öngörebilmeniz mümkün mü acaba?
Bu, bu boyutta bir deprem değil. Dediğim gibi küçük, orta ölçekli bir deprem. Enerjisi ne buradaki, burada dediğim gibi bir sismik boşluk var.
Hı hı.
Yani burada bir deprem beklentimiz var bizim bu segment üzerinde. Ama zamanı ile ilgili tabii ki bir bilgimiz yok. Ee, Türkiye'nin geneli bu vaziyette. İşte biraz önce örnek verdiğim gibi İstanbul gibi. Ama bu deprem herhangi bir fayı tetikler e, ya da iletir, enerji iletir boyutta bir deprem değil. Enerjiyi boşalta, e, enerjiyi boşaltabilecek boyutta da bir deprem değil maalesef. E, bölge halkının yapması gerekenler açısından tabii ki e, evlerimizde bir hasar oluşturmaması gerekiyor bugün yaşanan depremin. Ama olası böyle gözlemledikleri bir hasar varsa evlerinden, evlerini muhakkak bir kontrol ettirsinler girmeden önce. Ama gözle görülebilir bir hasar görmüyorlarsa evlerine girmekte şu an bir sakınca yok. Ama bölgenin bir deprem bölgesi olduğunu da unutmaması gerekiyor bölge halkının ve deprem bölgesinde yaşamanın gerekliliklerini de yerine getirmeleri gerekiyor. Dediğim gibi evlerini kontrol ettirmek, deprem sigortalarını yaptırmak, bir deprem eğitimi almak, evlerinde herhangi bir eksiklik varsa depremle ilgili yaptırdıkları analiz sonucunda bununla ilgili güçlendirme ya da yenileme çalışmalarına bir an önce başlamak gerekiyor. Çünkü bölge Maraş-Antep arası Osmaniye'ye doğru Adana'nın açıklarında devam eden bir fay hattımız var. Buradaki fay hattımız potansiyeli yüksek bir fay hattımız. Burada deprem olabilir. Bugün olacak, yarın olacak, önümüzdeki ay olacak diye bir tarih veremiyoruz ama potansiyelini doldurmuş ve sismik bir potansiyele sahip alanda yaşadıklarını bilerek evlerini ve hayat standartlarını buna göre ayarlamaları gerekiyor.
Efendim çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için. Bu uyarılarınızı tüm Türkiye için yapmış olalım biz de sizin nezdinizde. Neticede bir deprem ülkesinde yaşıyoruz ve deprem bilincine sahip olup buna göre yapılar yapmalıyız diye düşünüyorum. Var mı eklemek istediğiniz bir şey efendim?
Bir ufak söylemeyi unuttuk. Şu deprem çantasını bir kere daha hatırlatmış olalım sizin sayenizde tekrardan. Ee, kolay bir şey. Hepimizin evlerinde birer deprem çantasını bulundurmamızda da fayda olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun tekrardan.
Sağ olunuz efendim. Biz de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim bir kez daha deprem yaşayan, hisseden tüm vatandaşlarımıza. Evet sevgili izleyenler, Maraş'ta dört virgül dört büyüklüğünde bir deprem meydana geldi ve bu da e, paniğe yol açtı. İsterseniz depremin detaylarına bir göz atalım.